Ve durum iki sıfıra geliyor. Aradaki boşluğa doğru nefis gönderdi. Müsait pozisyon. Kalecini kurt. Yine direk, yine direk. İnanılmaz. Uzaktan şutunu denedi. Plase için boşluğu buldu fakat top biraz yüksekten gitti. Kaleciyi zorlayabilecek bir vuruştu ama yüksekliğini tam ayarlayamadı. Etkili bir pas olabilir. Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor. İşte bir kontra şansı. Mutlak fırsatı kaçırdı. Sert vurdu ama bu top kaleyi bulmadı.
Sadece sert vurmak yerine daha soğukkanlı olsa belki de golü atacaktı.
Ve rakibin ayağındaki topa ulaşıyor. Kontratak fırsatı yakaladılar. Şut fırsatı sürüyor. Top üst direkten döndü. Bu pozisyonu geliştiremediler.
Farkı neredeyse üçe çıkaracaklardı ama direğe takıldılar.
İşte bir kontra şansı. Muazzam bir kurtarış. Birebir de rakibine geçit vermedi.
İnanılmaz bir refleks, inanılmaz.
Köşe vuruşunu ceza sahasına gönderdi. Ve fırsat kayboluyor. Tehlikeli bir top gönderdi. Tehlikeli olabilecek bir topu kontrol ediyor. Rakibe gol izni vermiyor. Kısa kullanmak istedi. Ceza sahasını düşündü. Şimdilik tehlike geçiyor. Şimdi bir top kaybı geldi. Nefis bir ara pası. Arkadaşının ince pasıyla buluştu ve tehlike yaratabilir. Ve gol geliyor. Şampiyonluk yolunda avantajlarını daha da artırıyorlar.
Zaten büyük ölçüde işi bitirmişlerdi ama bu gol onların daha da rahatlamalarını sağlayacak. Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Aradan gönderilen top tehlikeyi başlatıyor. Daha sonra kaleciyi karşısında bulan oyuncu şöyle bir bakıyor ve bütün gücüyle topa vurarak ağlara gönderiyor.
Santra ile birlikte mücadele devam ediyor. Galatasaray farkı üç yaptı. Şimdi çok önemli bir fırsat yakaladı. Tehlike sürüyor. Ve istediği gibi bir aşırtma vuramıyor.
Top o kadar alakasız bir noktaya gitti ki herkesi hayrete düşürdü.
Galatasaray topu kaptırdı. Ve bu müdahaleyle rakibe topu kaybettiriyor. Şimdi karşı atağa çıkma şansı buldu. Karşı karşıya pozisyonda sert vurdu ama az farkla kaçırdı.
Tüm gücüyle vurdu ama isabetli vurmayı da düşünmesi lazımdı.
Çok kritik bir yerde topu kazanmayı başardı. Ve top ağlarda sonunda başardı. Bu golle lig rekorunu kırdı.
Muazzam bir başarı elde ederek adını bu ligin tarihine yazdırdı. Bugüne kadar ceza sahasında her topla buluştuğunda rakiplerine korku salıyordu ve hak ettiği şekilde lig rekorunu kırmayı da başardı.
Maçın daha ilk yarısında rakiplerine karşı net bir üstünlük sağladılar. Hızlı bir kontratak olabilir. Ve gol yağmuru devam ediyor. Rakip takımın işi artık mucizelere kalıyor. Ve skor beş sıfır.
Galatasaray'ın golü.
Hafif bir baskı geliyor. Ve topu rakibe kaptırıyorlar. Önemli bir fırsattı.
Şimdi rakibini geride bıraktı. Kritik bir müdahaleyle tehlikeyi uzaklaştırıyor.
Harika bir müdahale.
Artık devre arasına kısa bir süre kaldı ve ev sahibi takım çok rahat bir şekilde galip durumda.
Kusursuz bir ilk devre geçirdiklerini söyleyebiliriz. Çok sayıda gol pozisyonuna girdiler ve daha da önemlisi bu pozisyonları çok iyi vuruşlarla gole çevirdiler. Bu performansla devre sözünü kesiyorum, gole gidiyorlar.
Şut fırsatı sürüyor. Karşı karşıya kurtardı. Rakibine izin vermedi.
Yani bu gol nasıl kaçar? İnanılmaz.
Müdahalesi başarılı ve topu kazanıyor. Kuvvetli bir vuruş çıkardı ama isabeti bulamadı. Rakip kalede büyük tehlike yarattı. Sané aradan müthiş gönderdi. Barış Alper Yılmaz şutunu çekerse büyük tehlike. Ve top ağlarda. Kalecinin büyük çabası boşa gidiyor. İkinci fırsatı kaçırmıyor.
İşte golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. İlk pozisyonda kalecinin güzel bir kurtarış yaptığını söylememiz gerekiyor. Fakat şanssız bir şekilde dönen topu bu kez ağlarında görüyor.
İlk kırk beş dakika. İkinci yarı başlıyor. Bakalım Fenerbahçe aynı oyun planıyla devam mı edecek? Bu atak fırsatını kullanamadılar. Top kaybı.
Savunma iyi pozisyon aldı ve rakibin atağını kesmeyi başardı.
Şimdi karşı atağa çıkma şansı. Gol! Bir gol daha attılar. Rakip takımın buradan geri dönmesi artık imkansıza yakın.
İşte golü bir kez daha izliyoruz. Takım savunmasında çok büyük bir hata yaptılar. Bomboş pozisyonda kaleci tamamen çaresiz kaldı.
İşte günün ilgi odağı. Geçtiğimiz maçta inanılmaz goller attı. Y T V'den ayrılmayın. Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumcu koltuğunda olacak. UEFA Şampiyonlar Ligi yarı finalinde birinci maç için artık takımlar hazır ve finale giden yolda bu maç çok belirleyici olacak. Galatasaray Manchester City ile karşılaşıyor.
Evet Özkan, bugün konuk ekibin açık ara favori gösterildiği yarı finalin ilk maçını izleyeceğiz. Bazen bu tür maçlarda sürprizler de yaşanabiliyor. Favori olsalar da rehavete kapılmamaları lazım. Sonuçta karşılarında yarı finale kadar.
Tehlikeli bir şut çekebilir. Ve top ağlarda gol! Yarı finalde ilk golü bulan taraf oluyorlar.
İşte golü tekrar izliyoruz. Temiz bir son vuruş olsa da ön alanda yaptıkları baskının goldeki payı çok büyük.
Şimdi durum bir sıfır.
Savunmada temiz bir müdahaleyle topu alıyor. Bu önemli hücum fırsatını iyi değerlendiremiyorlar. Şimdi rakip kaleye bir atak fırsatı. Ve top ağlarda. Kısa sürede bir gol daha buluyorlar.
Gol bir kez daha ekranlarınıza geliyor. Tabiri caizse defans ortada yok diyebiliriz. Bu durumda kalecinin de bir şey yapması pek mümkün değildi.
Ve durum iki sıfıra geliyor. Ara pasının şiddetini çok iyi ayarladı. Şimdi arkaya sarktı. Yakından sert vuruyor ve az farkla kaçırıyor. Bu kadar yakından kaleyi tutturması gerekirdi. Etkili bir pas olabilir. Ve karşı karşıya pozisyonda kaleciye takılıyor.
yüzde doksan dokuzluk gol şansını engelledi.
Topu ileride kazanarak hücum şansı yaratıyor. Donnarumma neredeyse hiç zorlanmadı. Şimdi rakipten baskı geldi. Etkili bir müdahale. Tehlikeli bölgeden frikik kullanacaklar. Ve topu direğin üstüne doğru çeliyor. Bernardo Silva köşe vuruşundan içeriği düşündü. Ve topu koruyamıyorlar. Muhtemel bir kontratak. Şimdi bir kontratak fırsatı. Tehlikeli gidiyor. Bu gol az farkla kaçıyor.
Kontra atakla süratlerini konuşturdular. Kaleye kadar çok iyi ilerlediler. Kıl payı kaçtı.
Gvardiol için hafif bir baskı geldi. Nefis bir müdahale. Bu topa vurabilir. Ruben Dias şutu engellemeyi başarıyor. Barış Alper Yılmaz. Ve kaleci bu topu kurtarmayı başardı. Ve offside bayrağı kalkıyor.
Manchester City topu rakibe verdi. Şimdi topu hızla ileri taşıyor. Karşı karşıya pozisyonda sert vurdu ama az farkla kaçırdı.
Tüm gücüyle vurdu ama isabetli vurmayı da düşünmesi lazımdı.
Kritik bir pas gönderiyor. Kendi yarı sahasında rakipten topu kapıyor. Rakiplerinden birini geçiyor. Barış Alper Yılmaz. Sert bir şutla gole çok yaklaştı fakat az farkla kaçırdı. Bu kadar yakın mesafeden daha düzgün bir vuruş yapması lazımdı. Rakibin presi başladı. Temiz bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu. İki takım da topu kontrol etmekte zorlanıyor.
Top kayıplarının ardı arkası kesilmiyor.
Bernardo Silva topu sürmek için uygun fırsattan faydalanıyor. Rakip topun kontrolünü kaybediyor. Ani bir kontratak şansı. Top direkten geri dönüyor. Tehlike sürecek mi? Ve yardımcı hakem ofsaytı tespit ediyor. Ruben Dias bu topu uzaklaştırmayı başarıyor. Rakiplerine önde basarak topu kazandılar. Şimdi kontraya çıkma fırsatı buldu. Karşı karşıya kurtardı. Rakibine izin vermedi.
Yani bu gol nasıl kaçar? İnanılmaz.
İçerideki takım arkadaşlarına doğru kullanıyor. Ve bu topu değerlendiremediler. Topun kontrolü karşıya geçiyor. Şimdi rakip kaleye bir atak fırsatı. Mutlak bir fırsat. Gol! Büyük bir coşku var. Hat-trick!
Gole bir kez daha bakalım. İlk pozisyonda bir rakibini çalımlayan oyuncu tehlikeyi iyice büyütüyor. Ardından golü atan oyuncunun kaleciyle karşı karşıya pozisyonda tüm gücüyle nasıl vurduğunu görüyor musunuz? Enfes bir son vuruş.
Galatasaray topu rakibe kaptırdı. Topu havalandırdı.
Şut! Sert vurdu, direğin hemen üzerinden dışarıda. Kaleci derin bir nefes aldı. Livramento. Araya girerek bu topu kesti ve şimdi fırsat yaratmak isteyecek. Uzaktan kaleyi düşündü. Ve top dışarıda. Taç Galatasaray'ın. Ake pasın önüne geçiyor.
Topun gideceği yeri iyi öngördü.
Ani bir atak fırsatı doğuyor. Bu kurtarıştan sonra top oyunda. Gol, gol, gol! Kaleci büyük hatası neticesinde topu ağlarında görüyor.
Ve gol bir kez daha ekranlarda. Kalecinin iyi bir kurtarış yapmadığını söylemek mümkün. Yani topu o kadar tehlikeli bir noktaya çelmiş ki kazaya davetiye çıkarmış.
Galatasaray'ın golü elli üç numara Barış.
Büyük bir hata.
Bernardo Silva bu topu kaybediyor. Rakibin önemli fırsat yakalayabileceği bir pozisyonu faulle kesti. Kart çıkabilir. Hakem bu pozisyon için sarı kartına başvuruyor.
Doğru karar olduğunu düşünüyorum.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Uzak mesafeden şansını deniyor.
Devrenin sonuna en az iki dakika ilave edildi.
Ve bu topa geçit vermedi. Maçın duraklama süresi iki dakika olacak. Atan başı Sane gole çok yakın. Ve top ağlarda. Gollerin ardı arkası kesilmiyor. Rakip takım için gurur kırıcı bir durum. Maçın ilk devresinde taraflardan birinin büyük üstünlüğü bulunuyor.
Galatasaray'ın golü
Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. Ve hakemin düdüğüyle ikinci yarı başlıyor. İlk yarıda iki takım arasında büyük bir fark vardı. Bakalım bu yarıda durum değişecek mi? Önemli bir ani hücum şansı. Oldukça kuvvetli vurdu ama kaleyi tutturamadı. Çok değil, birkaç santim içe doğru gitse şu anda tebrikleri kabul ediyordu. Müdahalesi yerinde ve topu rakibinden kaptı. Kontratak fırsatı yakaladılar. Ve top ağlarda gol! Uzaktan kaleyi düşündü. Müthiş bir gol attı.
Ve durum altı sıfır oluyor. Ve bu müdahaleyle atak sona eriyor. Tehlikeli bir kontratak olabilir. Ve golü atıyor.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Savunmayı tamamen oyundan düşürüp kaleciyle karşı karşıya kaldılar. Kolay bir gol oldu diyebiliriz.
Galatasaray'ın golü.
Ve top karşı takıma geçiyor. Topu kazandı. Bir anda atak fırsatı yakaladı. Gole gidiyordu ama topu kaybetti. Şimdi bir karşı hücum şansı. Hala vurabilir. Rakibinin şutunu iyi takip etti. Mutlak golü kaçırdı. Bomboş kaleye atamadı.
İnanılır gibi değil. yedi metrelik bomboş kaleye topu gönderemedi.
Hücum sırasında top kaybı. Şimdi top rakipte.
Dikkatli davrandılar ve tehlikenin daha da büyümesini önlediler.
Ve orta sahada üst üste top kayıpları izliyoruz. Ani bir atak fırsatı. Tehlike geçmedi. Ve gol! Öyle bir aşırtma gönderdi ki kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok.
İşte golü tekrar görüyoruz. Savunmada büyük bir boşluk oluştu ve kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok.